Şu ayakkabıları senden aldım. Kaç yıl oldu ama hala bırakamıyorum. Rahatlığı çok güzel.
Mevlana'nın vazgeçilmez Vanetta ayakkabıları. Şimdi arkadaşım bu ayakkabıdan almaya gelmiş. Herkese tavsiye ediyorum. Bayanlara lütfen Mevlana mağazasına uğramadan geçmeyin. Arkadaşım çok güzel.
Bir bakayım ben.
yüz otuz dolar mı abi bu?
Şu anda piyasa değeri yüz otuz dolar. Ama bu Mevlana Senem Hatun Ayakkabı Sarayı'nda bakmış olduğun ürün altı yüz elli T L. Uygulanacak zamlar da var. Ama bu mağaza buraya yeni açıldığı için fiyatlar cazibeli ve uygundur.
Ayakkabılara bakar mısınız?
Kalite akıyor. Kalite.
Kalite.
Gerçekten kalite akıyor.
Bakar mısınız? Gerçekten çok kaliteli.
Evet.
Buraya uğramanızı tavsiye ederim.
Reklam yapan da
Lütfen yolunuz düşerse Mevlana mağazasına uğrayın.
Sabahı olmayan gecemi gördün. Herkesin derdi var, derin derindir. Dermanı olmayan derdimi gördün. Dermanı olmayan derdimi gördün.